Eski Mısırlılar bebeklerin dil konuşma yeteneğini nasıl geliştirdiğini ve dillerin doğuşunu çok merak ediyor. Bunun için Firavun 1. Psamtik, halkın en alt katmanlarından seçilmiş iki yeni doğan bebek kullanıyor. Bakımları için de konuşma engeli bakıcılar görevlendiriyor. Hatta o dönemde Firavun'un işini garantiye almak için bakıcıların dillerini kestiğine dair söylentiler de yayılmış. Bebeklerin çevresinde sözlü bir iletişim olmaksızın büyümeleri için gereken bütün koşullar sağlanmış. Firavun 1. Psamtik, çocukların söyleyeceği ilk anlamlı sözcüklerin hangi dile ait olacağını merakla beklerken, çocuklar 2 yaşına ulaştıklarında hala çocuklardan ağlama, gülme ve anlaşılmaz mırıltılar dışında bir sözcük duyamamışlar. Ancak bir gün bakıcı çocukların yanlarına yaklaştığında çocuklardan biri beklenmedik bir şekilde kollarını açıyor ve yaşlı gözlerle "Bekos" diyor.